Selam, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım iyisinizdir ve güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Tekrar yepyeni bir açılımla sizlerleyim. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklındaki kişi tam da şu anda seninle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor ve ne yapacak, nasıl bir adım olacak? Buna bakmaya çalışacağız. İnşallah faydalı, güzel bir açılım olsun. Tabii sizler de abone olmayı, beğeni bırakmayı, yorum yazmayı unutmayınız arkadaşlarım. İsterseniz hemencecik başlayalım vakit kaybetmeden. Önce aklınızdaki kişi neler yapıyor bir bakalım bakalım. Neler var bunu bir anlayalım. Attığı kart şu arkadaşlar. Hareketsizlikten çıkmak diyor bize. Yani demek ki aslında bu insanda bir harekete geçme niyeti var. Durağanlıktan çıkmak, enerjisizlikten çıkmak, harekete geçmek, adım atmak gibi bir durum içinde ve hatta zihinsel aktiviteler içinde geçerli bir durumdan bahsediyoruz. Yani düşünce tembeli de olabilir bu insan ve bu düşünce tembelliğini üstünden atıp bir şekilde ben artık daha çok düşünmeliyim, daha yönlü düşünmeliyim, çözüm odaklı olmalıyım gibi fikirlere de gelmiş olabilir. Ve aynı zamanda da bu hareketsizlikten çıkma sebeplerinden biri de arkadaşlar gücünü doğru kullanmak, yanlış yerlere enerji akıtmamak, güç akıtmamak. Bundan dolayı da hareketsizlikten çıkmak ve artık sahip olduğum gücü iyi yönde kullanmak istiyorum diyor. Bu güç kimisi için maddiyattır, kimisi için iştir, kimisi için kariyerdir, kimisi için ailedir, kimisi için sahip olduğu sevgi ve tutkudur. Bunları iyi yönde kullanmak istediğini söylüyor bizlere. Fakat bu insan arkadaşlar biraz kasıtlı davranıyor. Etrafındaki insanları denemek için, onları türlü sınavlara tabi tutabilmek için bir kasıtlılık durumu da söz konusu. Yani inadına yaptığı şeyler de var. Biraz da bundan bahsediyor. Ve bu kişi biraz ben merkezci bir insansa bundan mesela sıyrılmaya çalışıyor diyebilirim. Her şeyin ondan ibaret olmadığını, dünyanın kendi etrafında dönmediğini, başka insanların da duyguları, fikirleri, arzu ve istekleri olduğunu düşünmeye başlamış ve bu manada da bir teslim olma durumu içinde arkadaşlar. Bu kişinin kendi içinde tezatlıkları olabilir. İşte çalıştığı çevreyle kendi çevresi farklı olabilir. Sizin çevrenizle bu insanın çevresi farklı olabilir. Ya da arzu ettiği, hayal ettiği çevre ile şimdi bulunduğu çevre birbirinden zıt olabilir. Bu bir tezatlık oluşturuyor. Adeta iki çevre arasında, iki zıt çevre arasında gidip geliyor diyebilirim arkadaşlar ve kavgadan da uzak duruyor. Böyle bir yapıda. Çok kavgacı biri ise artık kavgalara karışmıyor. Ya da zaten böyle biri değil diyorsanız hala aynı çizgide devam ediyor. Bir şeyleri görmezliğe gelerek kavgaya girmemeye, katılmamaya çalışıyor diyebilirim. Peki sizinle ilgili durumlarda neler var? Duygu demiyorum, duruşlarda, durumlarda neler var diyorum öncelikle. Genel olarak bir bakalım.
Evet, ilk kart olarak birleşme olasılığını verdi arkadaşlar. Bir bakalım sizinle ilgili duruşu. Şefkat dedi ikinci kartımızda. Bir bakalım neler söylemeye çalışıyor. Evet, şu anda bir takım engeller var diyor birleşme olasılığımızın önünde. Evet, böyle bir olasılık olduğunu düşünüyorum. Fakat bir takım duvarları aşmamız gerekiyor. Bir takım engelleri aşmamız gerekiyor diyor. Dolayısıyla bir düşünün bakalım arkadaşlar ki ben soru olarak da sorarım hangi engeller var aranızda birleşmenize engel olan, ama siz de bir düşünün tabii ki illaki biliyorsunuzdur. Bu duvarları aşmamız gerekiyor. Bu duvarlar, engeller, her türlü engel olabilir. Maddi, eğitim, çevre farklılıkları, bireysel farklılıklar, din, dil, ırk gibi farklılıklar. Bunlar bizim birleşmemizin önünde bir engel. Ama ben yine de olasılığımızın olduğunu düşünüyorum diyor. Çünkü bu kişinin size karşı yoğun bir şefkati var arkadaşlar. Evet, yoğun bir şefkat içinde. Fakat bu şefkat duygusunu göstermek yerine şu anda egosunu yüceltiyor olabilir. Egolu davranıyor olabilir. Biraz bundan bahsetti. Yani aslında içinden geçenlerle dışına yansıttıkları çok farklı. İçinde yoğun bir şefkat var, duruşunda bir şefkat var fakat bir ego yüceltmesi var aslında, bunu söyleyelim. Ve bu kişi sizi çok merak ediyor arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Yani görebileceği her yerden sizi takip ediyor. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, kimlerle görüşüyorsunuz, belki bunlara varana kadar takip ediyor ve bilgi almaya çalışıyor olabilir. Yoğun bir merak duygusu söz konusu. Ve bütünlüğe geri dönmek istiyorum diyor. Zaten çok net çıktı bakın, birleşme olasılığı. Burada da bütünlüğe geri dönmek istiyorum diyor. Adeta yolunuzu kaybetmiş bir durumda olduğunuzu düşünüyor. Ve diyor ki yolumuzu tekrar bulmamız için bir pusula gerekiyor bize. Bir yol haritası gerekiyor. Ve bu şekilde bütünlüğe geri dönebiliriz diyor. Yani aslında yolunuzu bulmak, yönteminizi belirlemek, nasıl ilerleyeceğiz, ne yapacağız şeklinde biraz bunları ilerletmek ve bütünleşmek istiyor. Çünkü aslında bizim mirasımız var. Aslında bizim güzel bir birikimimiz var ve biz bununla bir takım zor kapıları, bir takım engelli kapıları açabiliriz ve sonrasında bütünlüğe geri dönebiliriz diyor. Ki zaten bu insan sizinle kendini bir bütünlük içinde hissetmiş. Burada hissettiği o bütünlüğe tekrar geri dönme ihtiyacı içinde olan, istek ve arzusu içinde olan biri var. Evet, duruşu bu şekildeydi. Peki ben duyguları sormak istiyorum arkadaşlar. Duygu var mı duygu? Hadi bakalım klasik kartlarla başlayalım. Bu benim ilk aldığım destem <laughs> arkadaşlar. Gold destesi. Bir bakalım bununla. Duygu var mı duygu? Varsa nasıl bir duygu? Türlü türlü duygular var değil mi arkadaşlar? Sadece aşk ve sevgi olarak kısıtlamıyoruz ya da aşk olarak kısıtlamıyoruz. Sevgi çok daha yüce bir duygu. Aşktan daha kalıcı bir duygu. Size karşı duygularında neler varmış? Evet, değnek dörtlüsü çok güzel. Bir bakalım. Olumlu bir açılış yaptı. Duygularında neler var?
Evet, bakın ruh eşi olabilirsiniz bu insanla. Bir buluşma gerçekleştirmek istiyor olabilir. Yüz yüze bir görüşme, bir temas gerçekleştirmek istiyor olabilir. Ve tabii ki burada dengeli bir ilişkiden bahsederiz arkadaşlar. Sadece duygusallıkla değil, sadece mantıkla değil. Duygu ve mantığın başa baş gittiği, alma verme dengesinin, eril dişil dengesinin düzgün bir şekilde, sağlıklı bir şekilde çalıştığı bir ilişkiden bahsederiz. Bunu da burada verdi. Peki şuradan bir devam edelim bakalım. Biraz daha anlaşılır bir açılım olsun. Duygu var mı? Duygu varsa hangi duyguları hissediyorsun? Beni dinleyen arkadaşıma karşı. Bir söyle bakalım. Çok yakın hissediyorum diyor arkadaşlar. Çok yakın hissediyor. Sizi sanki ailesinden biri gibi hissediyor. Bakın verdiği ilk iki kart aslında bunu bize açıklıyor. Adeta aileden biri gibi. Bir yakınım gibi, tanıdığım biri gibi. Çünkü bir samimiyet buluyor sizde. Bir aile sıcaklığı buluyor, bir sevecenlik buluyor, bir şefkat buluyor. Ve bunun dışında da bana kalırsa siz bu insanın ailesindeki insanlara tip olarak, görünüş olarak yani karakter, mizaç olarak benziyor olabilirsiniz. Yani burada aslında böyle DNA'larla alakalı da bir benzerlik söz konusu. Ailevi, atalardan gelen bir benzerlik. Hatta bu insanla bile tip olarak kaşınız, gözünüz, ifadeniz, duruşunuz bile benziyor olabilir. Biraz böyle bir intiba aldım ben buradan. Ve bu yüzden de sıcak, samimi, kendi gibi olabildiği biri gibi görüyor. Aslında kendini yansıttığı, sizin de ona kendinizi yansıttığınız ve bunu yadırgamadığınız, yani aynı şey zaten bende de var. Kendimdekini onda buluyorum. Ondaki şey bende var zaten dediği bir durum söz konusu. Ve burada bir mektup var, burada bir haberleşme var, bir içini dökme var. Söyleyemediği şeyleri açığa çıkarma durumu var. Bakın bunu da verdi. Ve kesinlikle bu samimiyetle size gelmek istiyor. Yabancılamıyor sizi. Ne kadar araya zaman girerse girsin. Hala onun için çok tazesiniz, çok taze bir anısınız ya da çok canlısınız. Ve çok samimi bir açıklamayla gelmek istiyor aslında. Tabii değnek dörtlüsünde biraz etrafa mal olmak da vardır. Görünür bir ilişki haline gelmek de vardır. Eğer görünür bir ilişki haline gelmediyseniz, gizli bir ilişki ise mesela bunun açığa çıkmasıyla alakalı bir adım, bir istek, bir niyet, bir talep de gelebilir. Kimisi için değnek dörtlüsü tabii ki bir buluşmayı da ifade eder. Yüz yüze gelmeyi ifade eder. Aynı çatı altında olmayı ifade eder. Ve bir kısmı için de tabii ki ilişkiniz seviye atlayabilir. Adı konan bir ilişki olabilir. Nişanlılık, evlilik gibi süreçler devreye girebilir. Yani burada mutlu, huzurlu bir dönem niyeti var. Çünkü dediğim gibi siz de kendini buluyor, kendini de sizi buluyor arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu. Ve bakın tabii ki tutkular da ayyuka çıkmış durumda. Size karşı yoğun bir tutkusu da var bu insanın, bunu söyleyeyim. Ve diğer verdiği kartta da aynı şey var aslında. Bir sırrını açığa çıkarmak istiyor bu kişi. Uzun süredir koruduğu, Uzun süredir söyleyemediği kariyeriyle alakalı, işiyle alakalı, çabaladığı konularla alakalı, yani arka planda olan bitenlerle alakalı sizi bilgilendirmek, bir takım kendini koruduğu alanları aslında size açmak istediğini söylüyor arkadaşlar. Yani bir gizini, bir gizemini, bir sırrını sizinle paylaşabilir. Bir emeğini, bir çabasını arka planda sizin fark etmediğiniz bu tarz bir gerçeği size açabilir arkadaşlar. Ve merkezde şunu söylüyor, diyor ki onun hayatındaki gerçek kişi benim. Bakın burada adam kartını verdi. Gerçek kişi benim. Yani olması gereken insan benim onun hayatında diyor. Ve bu manada da aslında bu kişi düşünüyor. Yani ne yapabilirim derdinde. Yalnız burada bir ikilem var arkadaşlar. Bu ikilemde bana kalırsa hem bu sizden sakladığı, size karşı kendini koruduğu alanları açmakla alakalı ki bunu yapmayı istiyor. Diğer tarafta da bu ilişkiye bir yön bulmak. Bakın pusula demiştik ya daha önce. Burada da aynı şey çıktı. İlişkiye yön verme konusu. Eğer bugüne kadar bu yönü siz tayin ettiyseniz, siz verdiyseniz bu saatten sonra bu yönü tayin etmesi gerekenin, öncülük etmesi gereken kişinin kendisi olduğunu düşünüyor. Ve bir tılsım kraliçesi olarak görüyor sizi. Bakın çok değerli, ne istediğini bilen, net, bir öyle bir böyle davranmayan, hayata ve ilişkiye dair istekleri artık belli ve sabit olan biri olarak görüyor. Ve aslında kendisi de bu enerjiye gelmek istiyor. Ve bu enerjiye gelirsem aslında biz yolumuzu, rotamızı, gidişatımızı, güzergahımızı belirleyeceğiz diyor. Ve çok güzel çıktı. Bakın köklü bir bağlantı içine girmek istiyor. Bu köklü bağlantıda tamamıyla üçüncü kişileri, üçüncü durumları, başkaları ne der korkusunu dışladığı, bıçak gibi kesip attığı, kılıç asıyla çok net kararlarla bunları bertaraf ettiği, dışladığı ve hatta birbirinize yabancılaştıysanız bu yabancılaşma sürecini keskin bir kılıç gibi attığı güzel bir birliktelik istiyor arkadaşlar burada. Yani olumlu yönde ne diyelim meyvelerini aldığınız köklü sağlam bir ilişki içine girmek istiyor sizinle. Çok güzel çıktı. Duygularda bunlar var idi. Peki bu insanın size karşı en yakın vadede adımı ne olur? Ben bir de bunu görmek istiyorum, sormak istiyorum. Evet, haydi bakalım arkadaşlar. Hangi adımla size gelebilir bu insan? En kısa vadede. Hangi adımla gelebilir? Oo, tutkulu bir adım. Çok spontan bir adım alabilirsiniz. Özlem dolu bir adım. En tutkulu kartımız biliyorsunuz Değnek Şövalyesi. Çok özledim seni diyerek böyle tutkusal bir adımla, spontane, dürtüsel bir adımla gelebilir. Bir bakalım.
Evet, bu manada bir paylaşımınız olacak arkadaşlar. Yani uzun süredir bu insan size tutkuyla adım atmıyorsa, gerçekten çok isteyerek, arzulayarak adım atmıyorsa, böyle isteksizse, sürekli böyle başkalarıyla vakit geçiriyorsa, hiçbir şekilde size zaman, emek, çaba, ilgi, alaka vermiyorsa, işte bunları vereceği bir dönem diyor aslında. Böyle bir durum söz konusu ve diğer insanları dışlayarak yapacak bunu arkadaşlar. Kuvvetle muhtemel bu insanı etkileyen çevresel faktörler var. Üçüncü kişi durumları olabilir. Bunlardan tamamıyla özgürleşerek size çok yoğun, çok tutkulu, çok özlemiş bir şekilde gelecek gibi gözüküyor. Yani bu insanda büyük bir değişim var arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Bunun dışında uzak yerde oturan arkadaşlarımız var. Belli ki kılıç altılısı bize şehir farkı, ülke farkı bunu verir. Eğer böyle bir durum yok diyorsanız bu aranızdaki yaş farkını, eğitim farkını, aile farkını, din farkını, bu tip farklılıkları da verebilir. Bununla alakalı da aslında bir uzlaşma söz konusu arkadaşlar. Yani bu uzlaşmada nasıl olabilir? Bir taşınma olabilir, sizi bulunduğu yere çağırabilir. Ama burada da mutlak surette bir özlem giderme vardır. Hatta ruh eşi de olabilirsiniz bu verdiği ikinci kartla birlikte. Ve bir ortak imzaya, anlaşmaya varabilirsiniz. Bu kimisi için barışma olur. Uzak bir yoldan dönme sonrasında, büyük bir özlem sonrasında. Çünkü burada demek ki araya bir özlem girmiş, bir zaman girmiş arkadaşlar. Birbirinizden mahrum kalmışsınız, uzak kalmışsınız. Bir anlaşma olacak gibi gözüküyor. Kimisi resmi bir imzaya imza atabilir. Kimisi de artık küslük bitsin, ortak bir paydada buluşalım, ortak bir yol bulalım diyebilir tabii ki. Çünkü arkadaşlar bu insanda sizin boşluğunuz çok fazla artacak. Bakın bunu söyleyeyim. Çünkü siz bu insana hem tutku, hem duygu, hem koruma, kollama, şefkat, anaçlık, hem dişil enerjiyi gösteren, veren yegane kişisiniz. Yani bu çok, çok yönlü yapınız. Bu alanların hepsinde bu insanı tatmin ediyor oluşunuz, bu insanın içindeki boşluk duygusunu arttırarak size bu şekilde bir hamleyle gelmesine sebep olacak diyelim. Yani bir gereklilik olacak arkadaşlar. Yani benim ona ihtiyacım var. Ben evet bunca zaman belki ondan saklandım, belki kendimi gizledim, duygularımı gizledim. Umursamadım, önemsemedim ya da flörtöz davrandım. Başka şeylerin, başka ilişkilerin, flörtlerin peşinde koştum. Ama biliyorum ki o benim için bir fırsat. O benim için aslında ilahi tarafından bana yollanan bir eş. Ve artık bir şeyleri yapmanın zamanı geldi. Bir takım şeyler artık gereklilik oldu. Gereklilik oldu manası taşıyacak ve bu şekilde adımlarını atacak diyebilirim arkadaşlar. Ve zaten bakın yolculuk kartı diğer bir kartta da bunu vermişti. Büyük ihtimalle bir yol değişimi olacak arkadaşlar. Ya da bir yol değişimi olduysa kişi bununla ilgili inisiyatif alamıyorsa ve araya çok uzun bir zaman girdiyse ve bununla ilgili bir şeyler yapamadıysanız, birbirinizden uzak kalıp uzak mesafe ilişkisi yaşadıysanız belki bu konuda sahiplenici bir pozisyon alarak daha sık görüşmeye başlayabilir, daha fazla gelip gidebilir.
Sizi çağırabilir arkadaşlar ya da birlikte bir yolculuk da olabilir tabii ki bir kısmı için ama bu yol ve mesafe farkını aşmaya yönelik güzel ve tutarlı adımlar, kararlı adımlar bir imparator enerjisiyle gelecek gibi gözüküyor. Ve bunu bir yük olarak görmekten ziyade, ki böyle yük olarak görmüş gibi bu insan, bunu bir yük olarak görmekten ziyade sahiplenen, bu en az benim sorunum, senin sorunun olduğu kadar benim de sorunum ve ben bunu çözmeliyim şeklinde çok kararlı ve net bir tavırla gelecek gibi gözüküyor arkadaşlar. İnşallah hepiniz için de her şeyin en güzeli, en hayırlısı olsun diliyorum. Evet, hadi bakalım Rumi'den alacağım. Bir de eril dişil kartlarından alacağım. Bakalım eril ne söyler, dişil ne söyler diyeceğim. Rumi ne söylüyor bir bakalım. Elif sevinir ve isteklerini yerine getirir diyor. Değneklerin süvarisi. Çok güzel arkadaşlar. Bakın aynı kart aslında değneklerin süvarisi. Yani burada tutkulu güzel bir adım var. Ve sevineceksiniz diyor yani. Çok güzel haberler yolda. Bunlar olacak diyor. Evet, biraz akışta olmanızda fayda var arkadaşlar. Birazcık akışta olun. Bir şeyleri kabullenin. Kabule geçin. O zaman her şey çok daha kolay, çok daha güzel oluyor. Evren sıkıştırılmaya gelmez biliyorsunuz ki. İsteyin sadece ama ne oldu, oldu mu, olmadı mı şeklinde kurcalamayı bırakın. Yani benden size tavsiye. Peki aklınızdaki kişi bir dişil enerji ise ya da siz dişil bir enerjiyseniz dinleyen arkadaşım ne söylersiniz? Neşe, ben hayattan neşe ve keyif aldıkça gönlüm ve yüzüm güler. Mutluyum ve etrafımdakilere mutluluk saçıyorum dermiş. Evet, gel bakalım, kaçma bir yere. Peki aklınızdaki kişi bir dişil, bir eril enerji ise ya da siz bir eril enerji olarak beni dinliyorsanız ne söylersiniz? Sen benim nefesimsin dermişsiniz. Ben seninle yeniden doğdum. Beni dipsiz başıboş halden kurtaran bir mucize oldun. Yanında huzur buluyorum diyor eril enerji size. Ya da siz belki eril enerjiyseniz aklınızdaki kişiye bunu söylüyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.